Kayseri'mizin adı yeter bu aleme. Hoş geldin Gisdol, hoş geldin Gisdol, hoş geldin Gisdol, hoş geldin Gisdol, hoş geldin Gisdol. I love you Gisdol, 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 I love you Gisdol.
Yarın 11'de. Arkadaşlar yarın statta 2'de. Orada açıklayacağız. Yormayalım, yurt dışından geliyor.
Hayır, istiyorsan çok kısa.
You make the translation. Yeah? Yeah, they don't want to ask. Huh? Very warm welcome. Yeah, I'm very happy to be here now. Yeah, and I'm so surprised about the people which are waiting for me today.
Çok sıcak bir karşılama. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beklemediğim güzel bir karşılaşma oldu burada. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah ben de şunu ekleyeyim. Çok güzel bir çalışma süresi geçireceğiz beraber.
Yeah.